Arkadaşlar merhaba, EBU Medya Futbol Turnuvası'nın yeni sponsorunu bugün duyurduk zaten sizlere. Ee, Özeller Suni Deri, Alaaddin Özel'e çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten kendisi bizi kırmadı. Uzun yıllardır turnuvamızda oynuyor. Sağ olsun, var olsun. Bundan sonra EBU Medya Özeller Suni Deri Futbol Turnuvası olarak lanse edeceğiz. Ben Aran Maküs'ten, yanımızda Ramazan Demirel var. Kamera arkasında Ramazan Yılmaz var. Hemen şöyle bir şey yapalım. Abone olmayı ve e, beğen butonunu tıklamayı unutmayın. O kadar izleyen var ama beğenme oranımız çok düşükmüş. E, bilginiz olsun diyorum. Silivrikapı Kızılelma maçı. Maçın başında ilk haftayı bay geçen bir Kızılelma, ilk haftayı galibiyetle tamamlayan bir Silivri Kapı.
Sivri Kapı.
Ama ben maçta Silivri Kapı'nın daha üstün olabileceğini düşünmüştüm. Fakat geçen turnuvadan inanılmaz farklı bir kadro gelen Kızılelma ilk yarı maçı hapsetti.
Kızıl Elma. Ben şimdi onu söyleyecektim. Ya maçı maçı ilk on dakikada bitirdi diyebiliriz ya.
Yani evet, yani inanılmaz hapsetti.
Net olarak bitirdi yani ilk on dakikada.
Yani kendi
Ya ilk yarı bak ilk yarı üç bir bitmesine rağmen diyorum ki ilk on dakikada maçı bitirdi. Çünkü top top genellikle Kızıl Elma'daydı.
on olurdu.
Alver yapıyorlardı. Özellikle orta sahada Ali Okan Türkmen muazzam. Yani hakikaten çok iyi oyuncu. Alparslan Şadan zaten diyecek bir şey yok.
Alparslan şeydi, çok şanssızım dedi. Yine atamadım. Bir sürü direkten dönen, biliyorsun Ömer'in bir kısalığı var.
Ya onların zaten bak şeyden Kızıl şimdi Kızıl Elma'da ne var biliyor musun?
Uçan kafa vurdum diyor.
Bir direkten dönen top mevzuları var. Bir de her turnuvada kura çekip birinci haftadan bay olma şeyleri var.
A abart Abi abartı söylüyorum.
Abi kısmetsiz o konuda.
Geçen turnuvada bir maçta altı topu direkten dönmüştü.
Evet, saydık hatta ya.
Yani dört beş maçta yirmi topu falan direkten döndü ya.
Evet, evet.
Çok enteresan bir şey ya. Bu kadar direkten dönen görmemiştim ben.
Ya bu ya dediğin gibi inanılmaz Kızıl Elma eski Kızıl Elma kabuğundan sıyrılmış bambaşka Kızıl Elma, hakikaten çok can yakacak bir Kızıl Elma ortaya çıkmış.
Sıyırıp bambaşka. Bak bir şey söyleyeyim mi? İlk, ilk yani ilk torbada bile bitirir.
Hatır, hatırlıyor musun?
Ben ilk torbada bitireceğini düşünüyorum Kızılelma'nın.
İlk tür, tabii ilk turnuvaları vardı. O aşağıda falan böyle maçları iki bir bitiyordu, bir sıfır bitiyordu.
Evet. Tabii canım tabii.
Ya o Kızıl Elma'ya büründüler gibi tekrardan öyle gözüküyor.
Ve Alparslan Şat'la maçtan sonra konuştuk. Şöyle dedim ben. Takımı çok beğendim.
Evet.
Çünkü daha önce şöyle diyorduk. Ya bak Mami gelseydi sana pas atardı, sen ona atardın bir pas. Şimdi öyle değil. Herkesin ayağı iyi.
Tabii.
Çat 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 top bir oraya gidiyor.
Ya önceden önceden biz ne diyorduk?
Vurur gibi gel gel.
Önceden biz ne diyorduk? Alparslan ileride olacak, top Alparslan'a gelecek, Alparslan bir şekilde atacak. Ama şimdi şimdi ya var, Alparslan'a her zaman ihtiyaç var da şimdi Alparslan'a gelene kadar altı yedi pas yapılıyor artık.
Şimdi takımın Alparslan'a ihtiyacı bile yok yani belki. Top tabii ki var. Tabii ki var. O özel bir futbolcu.
Evet evet, tamamen
Tabii tabii.
Önemli olan bu.
pas, pas oyununa dönmüşler.
Alparslan bile, Alparslan da şey dedi. Ben çok uzun süredir bizim takımın bu kadar pas yaptığını görmemiştim. Çok hoşuma gitti dedi.
Evet.
Pas yapınca oyundan zevk almaya da başladılar.
Aynen.
Evet.
Güzel paslar oluyor.
Tabii tabii aynen.
Yani beşlik atmalar, varyete yapmalar da oluyor. Bu futbolun enstantanesi.
Ya doğasında var. Evet, doğasında var.
Bravo. İlk, ilk e, dört içinde yer alacağını düşünüyorum Kızılelma'nın.
Evet.
Silivri Kapı'ya gelirsem, ya Silivri Kapı'da şöyle bir şey var.
Oyununu sahaya yansıtamazsa başta sonra yansıtamıyor.
Ya Silivri Kapı, Silivri Kapı.
Bu hafta bu arada yarın e, Silivri Kapı ile maçımız var. Bilginiz olsun. Akşam dokuz on, salı günleri dokuz on aboneyiz biliyorsun.
Ya Silivri Kapı, Silivri Kapı tam olarak takımı oturtturamadı. Yani şu belli bir iki haftaları daha var.
Evet.
Ee,
Yarın akşam derken yarın pazartesi.
Yarın salı.
yarın salı.
Bugün pazartesi ya.
Bugün pazartesi. Bu günleri karıştırdım.
Evet. Peki arkadaşlar.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, ben Okan Kul'a değinmeden geçemeyeceğim. Maç dokuz bir bitti. Ama Okan'ın performansı muhteşem.
Evet.
Yani yıldızların yıldız adayı şu anda Okan. Ya belki on beş yirmi olabilirdi.
İlk, ilk on dakikada dört tane neti var.
Ya dışarıdan dışarıdan seyredenler bile taraflı tarafsız dediler ki yani şu kaleci olmasa belki on beş yirmi olacak maç kesinlikle.
Kritik soruyu sorayım. Alparslan Şak gol kralı olur mu?
Bu takım bu oyunu sergilerse kesinlikle olur.
Sen ne diyorsun?
Ben zorlar diyorum. Olur demiyorum ama zorlar.
Zorla.
Ya bu oyun olursa olur çünkü çok rahat.
Bu takım gelirse Alparslan'a işlerse onun da
Her zaman gelir.
Ya ben ben size ben size bir
zaten gol yetenekleri var.
Tabii ki.
şey ben size bir şey söyleyeyim mi? Alparslan şu o şu takımda şu oyunu gördü ya. Bu kadroyu bozmaz kolay kolay.
Ama her zaman da o takımı getirebilir mi?
Çok nadir. Ya çok nadir. Alparslan yapar, getirir.
Abi bilmiyoruz ama bence getirmeli.
Ya getirebilir.
Peki Silivri Kapı'nın özü bir parantez daha şey yapayım. Ee, bu salı maçımız var zaten demiştim. Ee, bu maçın daha farklısını biz sahada yansıtacağız. Ebu Medya'ya güveniyoruz.
Evet kesinlikle kesinlikle.
Ebu Medya'ya güveniyoruz. Silivri Kapı'ya sahanın ne olduğunu göstereceğiz.
Yalnız Ali ile yalnız Ali ile Mehmet kesinlikle gelecek.
Evet evet onları bekliyoruz.
Ya onlara söyledim yani, onlara söyledim.
Peki eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, iki takıma da teşekkür ediyoruz. Ee, güzel oyun Kızılelma adına, Silivri Kapı adına biraz daha toparlanmaları gerektiğini düşünüyorum.
İlk dört haftada ne puan alırsa iyi alışana kadar.
İnşallah iyi olacak. Evet, evet.
Peki görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.